Başladık.
Evet.
Tamam. Nasıl giriş yapacağım bilmiyorum aslında. Ama bir şekilde gireceğiz.
Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama.
Nasıl, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama. <laughs> Beşer lira atar mısınız? Ya biz bir süredir video çekmiyoruz. Yani bir üç dört haftadır video çekmiyoruz. Neden çekmiyoruz? Acayip yorgunum. Sezon açıldı. Zaten aslında işler kötü değildi de işte pandemi sebebiyle falan bu sene bizi çok uzun süre çalıştırmadılar. Bir buçuk senedir aslında devletimiz sağ olsun kapatıyor falan filan. Tabii bir sürü sektörde olduğu gibi bizim sektörde de. Şimdi işte milletin de delirmesiyle falan dışarı çıkmasıyla artık insanlar da takmıyorlar bu tarz konuları. Daha fazla dışarı çıkıyorlar. İşler çok açıldı. Ona yetişmeye çalışıyorum. Bir ufak işte bir yerlere gittim geldim falan. Tekstil işi falan da yapıyorum. O işlerle falan uğraşıyorum. Bu arada ne olduğunu bile anlamadan bin kişiyi geçmişiz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten abone ol butonuna basan herkese. Video çekmek çok zor bir iş arkadaşlar. Ben bu işi bir arkadaşımla birlikte yapıyorum. Sürekli Tuncer Tuncer diye söylüyorum adını. Gerçekten çok zor bir iş. Editi, otu, boku, yani o zaten her şeyle ilgileniyor. O olmasa zaten bu işler olmaz da. Bir yandan bir yere bakıp konuşmaya çalışmak, bir şey anlatmaya çalışmak acayip zor yani. Konu bulmak acayip zor. O yüzden sizin altına yaptığınız yorumlar falan iyi moral veriyor. Bir şekilde bin kişiye ulaşmış olmak da moral veriyor. Yani işin geyiğini bir yana bırakın, hani işte YouTube'dan para kazanacağız da o olacak bu olacak. Yani bütün bunları bir kenara koyun. Şey kısmı çok moral veriyor. Bir şekilde insanlarla iletişimde olma kısmı moral veriyor ve sadece buraya gelip de dövme yaptıran müşterilerle değil, genel olarak insanlarla iletişimde olma kısmı. Ama biz de yorulduk işte. Ayrıca biraz fikir de bitti. Tabii dövme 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 biraz da kapalı bir konu. Bundan sonrası için aslında bir sürü fikir veren arkadaş var. Kendi aramızda da konuşuyoruz. İşte lifestyle çek, işte vlog çek falan filan. Tabii bunları şu anda kendime ikna etmem biraz zor oluyor. Ne yapacağım ben, hani işte kebapçıya gittim, bugün kebapçıdayız videosu mu çekeceğiz ya da sürekli pide yiyoruz. Onu mu çekelim yani? Hani ne, <laughs> ne çekmemiz lazım? Tabii ki goy goy videoları falan çekeceğiz diyorduk. Hatta bin kişi olunca yaparız falan diyorduk. Bin kişiyi de geçtik şimdi. Sözler verildi. <laughs> Yani nerede bu millet?
Nerede bu millet? Nerede bu devlet?
Evet, o yüzden bir şeyler de çekmek lazım. Ama biz de düşünüyoruz yani ne yapsak ne etsek diye. Alta falan da yazabilirsiniz. Buraya gelen bir ekip bana şey dedi, abi işte kendi dövmelerinden biraz bahsetsene dedi. Buraya bir çift geldi, tatlı bir çift geldi. Onlar söylediler. Ondan sonra evet, yorumda da vardı.
Bir yorumda da vardı. Ben gördüm, bir yorumda da vardı.
Değil mi? Bir yorum da yazmış. Bu arada YouTube'dan takip edip buraya gelen birinin seni tanıyormuş gibi davranması da çok acayip. Çok daha sıcak bir muhabbet ediyor. Çünkü herifin senin hakkında fikri var yani. Seni izlemiş. O yüzden enteresan bir durum. Ee, Ben de bir dövmeciye göre az dövme var aslında arkadaşlar. otuz beş yaşında başladığım için bu işlere, geç başladığım için. Ama gene de bir sürü dövmem var. Bunlardan bazıları bana özel, bazılarını hani fikir versin diye sizinle de paylaşabilirim. Bu videoda onlardan bahsedeceğim. Enerji düşüklüğü için tekrar özür dilerim. Gerçekten çok yorgunum. Sabah dokuzda başladım arkadaşlar. Yani devlet dairesi gibi bir kahve içiyorum yalandan. Yani hakikaten soğuk bir kahve bu. Siz kendinize sıcağını koyun. Ondan sonra videoyu izlemeye başlayın. Bu minik çıtır videoyu daha sonra daha iyilerini çekeceğiz.
Birçok dövmem var. Bazıları manalı. Bazılarının hiç manası yok. Tamamıyla şekil şükül olsun diye <laughs> yaptırdığım şeyler. Benim için en güzellerinden bir tanesiyle başlarsak. Şurada kızımın el yazısıyla adı yazıyor arkadaşlar. Bunu kendisi ilk yazı yazmaya başladığı zaman da renkli bir şekilde bir kağıda yazdı ve resmen bana bir kenara çekip baba işte üzerinde ismimi yazmasını istiyorum çünkü çok dövmem var. Aslında bir yandan da şey kıskançlığı vardı. Burada annesinin ismi yazıyor gibisinden de bir kıskançlığı vardı. Beni kenara çekti. Ondan sonra ben buraya işte ismimi yazmanı istiyorum, benim el yazımla yazmanı istiyorum dedi. Ve şurada görülen şu dövmeyi kızım için yaptırdım. Gerçekten de çok seviyorum. Onun el yazısı olduğu için çok seviyorum. O da her gördüğünde mutlu oluyor. Bu yüzden gerçekten ama gerçekten en sevdiğim dövmem diyebilirim. Hani çok basit olmasına rağmen en çok sevdiğim dövmem bu. Kızımla ilgili birden fazla dövmem var arkadaşlar. İnsan evladı olunca biraz manyağa bağlıyor. Buradan çocuksuz arkadaşlar, şu anda beni izleyenler bu sik kafalı neden bahsediyor diyorlardır ki haklısınız yani. Çocuk olana kadar çocukla ilgili konuşulan her şey bu sik kafalı neden bahsediyor şeklinde oluyor. Olduktan sonra da aptala bağlıyorsun. İşte bu evrenin düzeni yani, yapacak bir şey yok. Gene fikir vermesi açısından söylüyorum. Şurada kaylamaz yazıyor. Bu kaylamaz yazısının manası, benim kızım çok erken konuştu. Bir buçuk yaşlarında falan baya baya konuşmaya, öyle bir kelime iki kelime değil, baya mantıklı cümleler kuruyordu. Bu ne demekten çok kaçınan bir çocuktu. Bilmediği kelimeleri sormazdı Tuncer. Yani atıyorum şu bir bileklik ya, bir çocuk bunun ne olduğunu bilmiyorsa bu ne diyor? Bileklik. Benimki onu gurur yapardı biraz. Bilmediği her kelimeye kaylamaz derdi. Baba şu kaylamazı şuraya taksana. Baba şunla bana işte şu kaylamazla su verir misin gibi. Bilmediği her kelimeye kaylamaz derdi. Okunuşu falan da hoşuma gittiği için. Bu da kızımla ilgili bir diğer dövme mesela. Buraya da kaylamaz yazdırdım. Kızımla ilgili birçok dövme var ama hepsini anlatmayacağım. Sadece şunu göstermek istiyorum. beş buçuk yaşındayken bunu burada makine emanet ettim. O bana dövme yaparken bir video çekmek istiyorum aslında. beş buçuk yaşındayken ona makine emanet ettim ve vücudumda bir iz bırakması için bu dövmeyi yaptırdım ona. Kendince bir kalp yapmaya çalıştı. Ha.
Konuşurken hani yukarıda tut.
Ha konuşurken yukarıda tut, böyle salak gibi oldum ama bak.
Veya, veya hani gösterme çünkü görünmüyor.
Ha, tamam. Görünmüyor mu?
Yok.
Okey, bu, bu, bu görünüyor mu? <laughs> Bu videoda olsun. Çünkü ne zamandır daha yapmamıştım. Hepinizden özür diliyorum. Okey. Bu böyle gözüküyor mu? Şöyle gözüküyor mu Tunca? Tamam. Ee, bu da gene kızımla ilgili bir dövme. Aslında bu video devam etse ben full kızımdan bahsedeceğim. O yüzden başka konulara geçelim. Bu da işte kızımın yaptığı bir dövme. beş buçuk yaşındayken yaptı. Büyüdükçe de ona daha başka şekillerde yaptıracağım.
Kaslarındaki Playboy dövmesini gösterecek misin?
Birçok dövmeyi gösteremeyeceğiz arkadaşlar. Birçok yerimdeki dövmeleri gösteremeyeceğiz. Ama kanala <laughs> işte
<laughs> Katıl butonu geldiğinde.
Kanala katıl butonu geldiğinde, atıl ve katıl butonu geldiğinde, hatta kanalı bir, bir beş bin abone falan, oğlum bin olmuşuz lan, tekrar teşekkür ederim. Manyak mısınız? Ne izliyorsunuz? Bin kişi ne yapıyorsunuz oğlum? Neyse. Ee, kanala katıl butonu falan gelirse, böyle on bin abone falan gelirse arkadaşlar biliyorsunuz bu yayıncılık çok pislik bir şey. O yüzden sayımız artarsa her yerimdeki dövmeleri gösteririm diye düşünüyorum. Niye göstermeyeyim? Millet neler yapıyor, ne, ne işler yapıyor, değil mi? Çok çirkin hareketler yapıyor kameraman arkada.
Hiçbir şey yapmadım şu anda.
<laughs> Neyse.
Hiçbir şey yapmadım.
Yani gösterebilirim belki, bilmiyorum. Gelelim sevdiğim başka bir dövmeme. Şuramda on üç yazıyor. Görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz mu? Ne, nasıl? Şöyle mi? Sen bunları yakından... Oğlum...
Ben zaten bunları yakından çekeceğim ama niye illa göstermek?
Okey. Şuramda. Şuramda bir on üç var.
Şuramda on üç vardı, devam et amına koyayım.
Şuramda on üç var. Şuramda on üç var. Okey. Kameraman arkadaşlar atar gider yapıyor. Bir buçuk pide yedi ayı oğlu ayı. Kuşbaşılı hayvan oğlu hayvan bir buçuk pide yedi. Kola içti. Bir kilo bir kilo salata yedi. Hala da atar gider yapıyor.
Salatanın hepsini sen yedin ya. Sen de ayrıca bir tane pide yedin.
Ben bir pide yedim arkadaşlar.
Hem de kuşbaşılı bir kilo et yedin ya.
Yani okey, öyle bir şey yok. Buramda on üç yazıyor. Bu on üç dövmesini niye yaptırdım? Çünkü birçok insanın aksine benim on üç uğurlu rakamım. Nasıl uğurlu rakamım? İlkokuldan itibaren hayatımda sevdiğim birçok şeyin içinde on üç vardı. Birçok takım sporu yaptım. İşte üniversitede, lisede birçok takım sporu yaptım. Bunlar da hep formamda on üç oldu. İşte çalıştığım iş yerlerinin spor takımlarında bulundum. Orada on üç numaram oldu. Üniversite numaramın sonu, yani üniversiteyi numaramın sonu on üç on üçtü. on üç rakamının da ondan sonra böyle bir üç üç rakamını da severim. İnsan bir rakamı e, niye sever? Nasıl bir gerizekalılıktır bu? O da ayrı konu. Yani senin var mı mesela?
Var.
Kaç?
Yedi.
yedi diyeceğini tahmin ettim biliyor musun? Nasıl ettim biliyor musun? Sen böyle Lord of the Rings, Six Ok o işlerdesin ya.
Evet.
E öyle şeylerde hep böyle yediler, dokuzlar falan. Öyle bir hani erenler, evliyalar, yediler, dokuzlar, kırklar falan. Yani senin diyeceğin ya ye, evet aga ya yedi olur ya dokuz olur ya kırklar olur. Meclis, yediler meclisi falan, elfler, sikler, soklar. Bunlar boş işler arkadaşlar. <laughs> Orta dünyadan adam çıkmaz. Evet, okey. on üçü sevmemin bir nedeni de mason, masonik yok. Alakası yok. Ma- mason var mıdır? Gerçi ne yapsan sonu masonluğa bağlıyor, Illuminati'ye bağlıyor. Gelelim elimin üstündeki üçgene. Evet. Elimin üstündeki üçgen dövmesi arkadaşlar, manasını söylüyorum. Manası yok. Üçgen seviyorum amına koyayım. İlla bir manası olmak zorunda. Yeşil olmasının hiç manası yok. Sıfır mana içeriyor. Ha şu üçgen yüzünden Bursa'da Pınarbaşı'nda halı saha çıkışı bıçaklanıyorduk. Yani bunun böyle bir manası var. Nasıl bir ma- Sen bilmiyor musun bu?
Hayır.
Abi
O niye?
evet arkadaşlar, bizim bir halı saha ekibimiz var. Çok seviyoruz. Sağa sola gidiyoruz, top oynuyoruz. Başka yerlere de gidiyoruz.
Ee, Bursa dışından videoyu izleyenler için şöyle söyleyeyim. Bursa'da Pınarbaşı böyle tabii şey bir mahalle, güzel bir mahalle. Yani hani insanların birbirini bıçakladığı bir mahalle. Her yerde tabii insanlar birbirini bıçaklayabilir ama Pınarbaşı'nda daha çok bıçaklıyorlar. Mezarlığın orada arka tarafta bir tane halı saha vardı. Gittik orada top oynadık abi. Adamları yendik falan. Orada park gibi bir yer var. Çay bahçesinin önünde çay içiyoruz. Yani şaka bir yana hiçbir mahalleyi ötekileştirmiyorum ama sonuçta orası Bursa'nın eski mahallesi. Daha fazla mahalle kültürünün olduğu, insanların birbirine karıştığı, bu saç ne lan, küpe ne lan. Ve zaten ben kahvenin önünde çay içerken esnaf, etraf falan filan herkes bana bir bakıyordu. Hani şortumdan bacağımdaki dövmelere bakıyorlar. Elime koluma, ulan keltoş falan. Maç ettiğimiz çocuklar sonuçta oranın çocukları. Mısır satan bir kardeş vardı. Beni izliyorsa selam söylüyorum diyeceğim ama hayatta izlemez. Çünkü dört piksel falan beyin hücresi vardı. <laughs> O gün ettiğimiz tartışma sonucu. O da bitmiştir. Bir şey izleyebileceğini zannetmiyorum. Elime bakıp abi dedi o üçgen dedi ne falan dedi böyle. Ama düşün yani on beş on altı yaşlarında bir çocuk. Ben dedim ki yani hani öyle üçgen işte bir manası yok falan ondan sonra. Yalnız dedi o dedi böyle dedi Illuminati mi dedi hani Illuminati. Ben de çocuğa dedim ki ya baktım artık hani e, muhabbet evet dedim Illuminati. Yalnız dedi bu işlerde şakaya gelmez dedi. Siz dedi Illuminati ne yapıyorsunuz burada dedi. Bu arada şort var arkadaşlar ayağımda, terlik var. Bu gez, gezer tuvalet terlikleri var ya ondan var yani ayağımda, hani halı sahadan çıkmışız onun terliklerini falan giymişiz. Ben dedim işte Illuminati olarak dedim halı sahaya geldik. Çay içtik halı saha çıkışı. Şu anda dedim şeyi tartışıyoruz. Hani dünya devletlerini nasıl bitiririz? İşte nereye füze atalım? Hani nerede savaş çıkaralım? Hani Türkiye'mizin işte nerelerinde iç savaş çıkaralım falan. Bunları dedim tartışıyoruz işte bu arkadaş Orta Doğu sorumlusu. Bu bilmem ne falan. Tabii tabii muhabbet buna geldi yani. Çünkü çocuk evet aşırı ironiden kaynaklı çocuğa bu şekilde davrandım.
Aşırı ironiden kaynak.
Sonra çocuk aynen şöyle bir tepki verdi. Yalnız dedi bu konular dedi şaka yapmaya gelmeyecek konular falan. Tamam abicim sen dedim hadi mısır sat hani şey yapma beni darlama ben de çayımı rahat içeyim. Tuncer beş dakika sonra bunlar mısırın patlaması gibi <laughs> çoğaldılar, böyle bir güruh oluştu yani hani ciddi bir güruh.
Bunlar mitoz bölünerek çoğaldığı için
Evet, bir güruh oluştu. Neyse olayların e, devamını çok da yani katıl butonundan sonra anlatacağım. Yok anlatmayacağım. Yani anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şekilde e, bir şeyler oldu ve tatlıya bağlandı olay ama özetle yani şu Illuminati ile ilgili diye bizi bıçaklayacaklardı. Ben de daha sonra kıllığına gidip Naha'da şu gözü yaptırdım üstüne. Hani madem bıçaklanacağız <laughs> değil mi?
bir anlamı olsun.
Bir anlamı olsun. İyice Illuminati olsun. İleride de bunun üstüne Illuminati yazdırmak istiyorum. Hani anlamayanlar için. Hani altyazı daha da bıçaklayın, öldürün, kesin, sikin, öldürün beni yani halı sahada.
Alt yazı.
Bıçaklayın beni yani. Bu e, dövmemin de hikayesi buydu arkadaşlar. Şurada bir dövmem var. Bunu çok seviyorum. Turhan Selçuk diye bizim bir çizerimiz var. Turhan Selçuk Türk karikatür tarihinin en önemli çizerlerinden bir tanesidir.
Abdülcambaz adlı bir karakter yaratmıştır. Abdülcambaz karakteri de benim babamın çizgi roman merakı vardı sanıyorum. Biraz evde Abdülcambazlar vardı. O Abdülcambazların içinde de çıplak kadın resimleri falan olurdu. Yani çizimleri olurdu en azından. Ben de çocuk kafamla onları merak ederdim. Hani ulan evden bizimkiler gitse de o çizgi romanları alsam baksam diye. O çizgi romanların içindeki Abdülcambaz karakteridir bu. Şurama çizdirdiğim şu karakter.
Evet öyle yapınca hiçbir şey gözükmüyor.
Öyle böyle böyle gözüküyor.
Abi bir şey yapmaz ha.
Bir şey yap. Zaten sen, evet ben hastayım. Ben manyağım arkadaşlar. Abdülcambaz karakteri Türk karikatür tarihinde çok önemli bir yeri vardı. Merakı olanlar lütfen bulsunlar, okusunlar. Bir sanatçı bundan elli sene önce, altmış sene önce, kırk sene önce Türkiye'nin bugünkü durumu ile ilgili, konjonktürüyle ilgili ne gözlemlerde bulunmuş, neler söylemiş, Batı'nın bize yaklaşımı ile ilgili neler söylemiş ya da siyasal İslam'la ilgili neler söylemiş, irticayla ilgili neler söylemiş. Yani Türkiye aslında elli sene önce de aynıymış, altmış sene önce de aynıymış. otuz sekizden sonra bir sik olmadığını gayet net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani böyle şeylerden belki bahsetmek de yersiz ama kırk yaşın altındakilere söylüyorum deyip evet başımıza bela almıyor.
Bir saniye.
Değerli izleyenlerim, <laughs> kırk yaşın altındakilere sesleniyorum. kırk yaş üstü zaten gerizekalı. Ben kırk üç yaşındayım, oradan biliyorum. <laughs> Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer e, Turhan Selçuk, Abdülcambaz otuz iki kısım tekmili birden okumayı hala seviyorsanız çizgi roman, bulur da okursanız gelecek hakkında neler söylemiş. Yani Türkiye'miz hep aynıymış arkadaşlar. Umarım Y kuşağı, Z kuşağı, Q kuşağı falan buna bir çare bulur. Bu arada şu e, dalgasını geçtiğim şey ne kadar hayatımıza girmiş durumda değil mi? Yani ve aslında dalgasını bile geçemiyorum yani çünkü yüz elli bin tane video çektim falan değil mi? Bin, bin kişi olmuşuz. Adam kaç oldu? bir milyonu geçti mi Sedat abimiz?
İzlenmeleri zaten üç milyon falan.
Helali hoş olsun. Ayrıca reklam almadığı için daha da helali hoş olsun. <laughs> Kanalıma abone olur mu acaba rica etsem? <laughs> Yalnız adam kanalıma abone olsa falan tırsarım. O yüzden olmasın. Onu da söyleyeyim. <laughs> Benim Abdülcambaz dövmem de bana çocukluğumu hatırlattığı için çok sevdiğim bir dövmedir. Burada bir dövmem daha var. Bir karga kuru kafa taşıyor. Bu old school bir figür. Bunun bir manası var. Bunu kayınpederim vefat ettikten birkaç zaman sonra, yani üç beş gün belki biraz daha sonrasında yaptırdım. Çok seviyorduk kayınpederi. Kayınpeder değildi, babaydı benim için. Ve hayatımda ilk kez birinin yokluğu, yani ben ölüm ölüm karşısında çok şeyimdir, soğukkanlıyımdır. Çünkü işte varız, yok oluyoruz falan gibi bir hissiyatım vardı. Hep de etrafımda yaşlı insanlar ölmüştü, böyle dedeler. Yani işte dedemi de çok severdim. Annemin babası ama doksan yedi yaşında mı ne yani. Ama kayınpederimi çok erken kaybettik ve o öldükten sonra bana bir şekilde Ölümün varlığını hatırlatması için karga hayvanını çok severim ama burada kuru kafa taşıması ölüme binaen, yani ölümü hatırlatması adına yaptırdım bunu. İnsanın bunu kendine hatırlatması belki de güzel bir şey değil ama biraz daha ölümü bilerek yaşarsak hayatta aldığımız kararlarda daha özgür olabiliriz diye düşünüyorum. Aşırı da güzel bir mesajla bu haftayı da kapatıyoruz. Bir dahaki haftalarda daha eğlenceli videolar çeker miyiz? Tuncer, çeker miyiz?
Valla çekmeliyiz. Potansiyelimiz çok fazla var da senin <laughs> Allah bu şey.
Çekmeliyiz. Okey. Değerli kardeşlerim, bu videoyu izlerseniz daha size neler anlatacağım ama neler anlatacağım dövme dünyasındaki rezillikler diyemiyorum çünkü haberim yok, hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bitirirken haftaya falan, daha sonraki haftalarda daha güzel videolar çekelim istiyorsanız beğenin, e, <laughs> abone olun. Bu fikri Tuncer verdi, ben böyle bir insan değilim. Beğenin, abone olun, ne yapın başka? Beğen butonuna basın, bir şeyler yapın işte. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım daha iyisinde görüşürüz.